UNİDES projesi gastronomi kulüp öğrencilerimizin yaptıkları Gençlik ve Spor Bakanlığı destekli çocuklarımızı araştırma sahaları yapı oluşturulabilmesi için destekleri çok güzel bir program. Bu program kapsamında çocuklarımızla safran tarifnamesi, yani safran nasıl kullanılır, nasıl işlenir, misafirlerimize safranı nasıl daha iyi ikram edebiliriz, yemeklerimize daha iyi kullanabiliriz gibi birbirinden lezzetli konulara değinmeye çalıştık. Aynı zamanda artık bilimle gastronomiyi de birleştirdik. Bilimsel olarak daha verimli, niçin yemeliyim, neden yemeliyim gibi bildirileri artık oluşturuyoruz. Umarım çok keyifli bir eserimiz ortaya çıkacak. Proje kapsamında birbirinden kıymetli davetlilerimiz var projemizde. Medikal şefimiz, bir diyetisyenimiz, aynı zamanda sahada safran uzmanlarımız, mutfak uzmanlarımız, üreticilerimiz, tüketicilerimiz, bununla alakalı girişimci olan herkese bir paydaş toplantısı yapıyoruz aynı zamanda. Projemizin içerisinde safranın daha iyi kullanabilirliğini nasıl tasarlayabiliriz? Bizler bunu kullanırken aynı zamanda bölgesel ekonomilere, bölgesel kalkınmaya, üretime, tüketime nasıl destek verebiliriz? Çünkü safran bir milli değerimiz bizim ve bunu nasıl kullanabilmekte sadece üretmenin yanında nasıl satacağımız hakkında da ciddi bir sonuçlarımız elimizde olmalı. Bugün konuşmamızda bir safran sahnesi çalışması yaptık. Safran sahnesinde öğrencilerimiz neler, neler merak ediyor safran tüketimi hakkında, bunları alan uzmanlarına birebir sorularla sorarak kendi aralarında dostane bir ortam oluşturacağız. Haricinde bir medikal şefimizle ve uzman girişimcilerimizle beraber yemek demoları gerçekleştireceğiz. Örneğin safran üretiminde çok ciddi bir polen azaltımız kalıyor ama polenin nasıl kullanıldığını bilmek iyi bir ticari, iyi bir kalkınma, iyi bir de tüketim yoludur aslında. Bunlarla alakalı Karadeniz yemeklerinden örnekler yapıp bir iş paketi olarak oraya göndereceğiz. Haricinde aşağıda hızlı tüketimde tüketicilerin ulaşabilecekleri, edebilecekleri limonatalar, yemekler, pilavlar, birbirinden lezzetli lokumlar, bunları daha rahat hepimiz evde nasıl yapabiliriz, daha sağlıklı nasıl yapabiliriz üzerine demo çalışmalarımız gerçekleşecek. Zaten demo çalışmalarımız sonrasında bunları kitapçık halinde de ulusal basın ve medyayla da paylaşacağız.
E, bu kapsamda işte safranın e, yemeklerimizde ne amaçla kullanılabilir, nerelerde kullanılabilir, e, sağlık açısından etkilerini biz yemeğe taşıyabilir miyiz? E, bunlara bakacağız. Bunun denemelerini yapacağız.
Çok iyi hocam.
E, safranın e, birçok e, fonksiyonel özellikleri var.
Evet.
E, sağlık üzerine etkileyebilmekte. Bunu diğer yemeklerle harmanladığımızda ortaya nasıl bir şey çıkacak? Onun denemeleri, onların denemeleri yapılacak.
Onları denemeleri yapıyoruz.
Beş tane atölye kurduk her şeyden önce projenin içinde. Bunda eğitim seramız var, gastronomi atölyemiz var, çocuk eğitim e, kurs, kurslarımız var.
Alanları var, evet.
Özellikle üniversitemizin konuya el atması, eğilmesi, gastronomi kulübünün bu konuya eğilmesi E, Tolgahan hocamızın bu konuya eğilmesi, sizlerin bu konuya eğilmesi bizim için gerçekten çok değerli.
Eğiliyor. Burada safranın coğrafi işaretlerini, gastronomi, turistik gastronomi açısından önemiyle ilgili bir yana biz e, tıbbi amaçlı kullanımıyla ilgili çalışmalar yürütüyoruz. Burada da kroksin dediğimiz safranın etken maddesini ayrıştırarak e, medikal e, bir ürün olarak geliştirme çabası içerisindeyiz. E, proje giderek büyüyerek devam ediyor. Başından beri e, gördüğümüz için ilk hasatına gelmiştik. Şimdi burası artık e, laboratuvarlar, Ar-Ge merkezleri de kuruluyor. E, bunu bir dünya markası haline getirmek ve e, ülkemiz adına, güzel ülkemiz adına da ciddi katma değerli bir ürün haline getirmek için çalışıyoruz.